Ulaştık.
Yani
En zor yoldan ulaştık efendim.
bu kelimelere çok anlatılmazmış. Benim hayatımda yaşadığım ilk başkanlık, şampiyonluk tabii ki. İnanılmaz heyecanlı ve mutluyum. Çok gurur duyuyorum. Takımımla, oyuncularımla, bütün başkanlarımla, bize emek veren herkesle, taraftarımıza çok teşekkür etmek lazım. Çok uzun bir yoldan geldiler. Onları gün boyu çok korktum. Mahcup olmaktan, üzmekten, tekrar bu yola nasıl dönülür acaba demiştim. Allah yardım etti. Çok büyük bir emek var. Daha anlatırız, konuşuruz ama hepsiyle gurur duyuyorum. Şehrime hayırlı olsun.
Kahramanmaraş'ta sokaklar yanıyor başkanım. Büyük kutlamalar var.
İnşallah yarın biz de takımla beraber gidip onlara katılacağız. Bu şehir çok hak etti. Sevinmeyi, mutlu olmayı. Biz zaten o yüzden buradayız. Allah bize bunu nasip etti. Vesile olduk sadece. İnanılmaz emeğe geçen insanlar var. Hepsine teşekkür ediyorum. Şehrimize de yarın kucaklaşacağız inşallah hep birlikte.
Yarın akşam kupa gezecek mi çarşıda?
Tabii yapacağız. Güzel bir organizasyonumuz var. Hazırlığımız var.
İnşallah.
Yani tişörtlerimizi hazırladığımız gibi, şampiyon olacağımıza inandığımız gibi hazırlıklara da inanmıştık. Allah nasip etti. Çok şükür.
Şükürler olsun, tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Sayın Vekilim, Aksu TV ekranlarındayız. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Gaffar Başkan'a, onun kıymetli arkadaşlarına, ekibine, bu şehri ayağa kaldıran, sahada ter döken o çocuklara, gençlere, ailelerine ve 800 kilometreden, 1000 kilometreden buraya gelen tüm kardeşlerimize selam olsun. Bu şehre hediye olsun.
Allah razı olsun.
Bu bir toparlanmadır. Her alanda toparlanıyoruz.
Ayağa kalkıyoruz.
Ama spor bizi, hepimizi daha çok birleştiriyor. İnşallah seneye ikinci ligde, sonrasında da daha üstlerde hep beraber. Hep beraber ama böyle güzel yerlerde daha iyi başarılar elde etmek dileğiyle emek veren herkese, teknik heyete, tüm herkese teşekkür ediyoruz. Bu yayını ulaştıran sizlere, şu an Kahramanmaraş sokaklarında korna çalan herkese, dua eden herkese, burada depremde kaybettiğimiz tüm canlara, herkese selam olsun. Emek verenden, bazen kelimeler kifayet etmiyor. Herkesten Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz.
Başkanım, Aksu TV ekranlarında canlı yayındayız efendim. Neler söyleyeceksiniz? Şampiyonluk zor oldu. Bizim kolay işimiz olmadı ama daha da iyi oldu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Ben şehrim adına çok mutluyum öncelikle. O yüzden bu mutluluğu yaşatan başta Gaffar Başkanıma, emeği geçen yönetici kardeşlerimize ve işin gerçek mimar futbolcu kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Evlerinden, zamanlarından çok büyük fedakarlık yaptılar ve bugün bu şehrin yüzünün gülmesi noktasında çok önemli bir hikaye yazdılar. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Başta Gaffar Başkanım olmak üzere. Gerçekten bu işler çok zorlu işler. Yolculuğu birçok hikayeyi içinde barındıran işler. Ve Allah'a şükürler olsun ilk günden bugüne kadar çok büyük bir fedakarlık var işin içerisinde. Şehrin neredeyse tamamı bu iş için birlik beraberlik içerisinde davrandı. Ben emeği geçen, maddi manevi emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Siyasetçisinden, bürokratından, sivil toplum örgütünden, iş adamından, vatandaşlarımızdan herkese çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu hikaye önemliydi. Ama dediğim gibi bunu da her defasında söylüyorum. Bu işin mimarı başta Gaffar Başkan'dır, futbolcu kardeşlerimizdir. Onlara şehir minnettardır. O yüzden Bu bizlerin yüzünü güldürdükleri için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah yolumuz açık olsun. Daha milleti, Maraş'ımızın yüzünü güldürecek birçok işi olur inşallah şehrimizde. Bizler de inşallah bunlara vesile olmaya çalışırız.
Bir ay içerisinde önce basketbolda birinci lig, şimdi futbolda ikinci lig.
Tabii onu da unutmayalım. Basketbolda da çok
Kahramanmaraş tarihi günler yaşıyor efendim.
kardeşlerimiz müthiş bir başarı gösterdiler. Onların eline emeğine sağlık. Hem futbol hem basketbol olunca iş taçlanmış oldu. Yani ne desek az. Herhalde bir şehirde anca bu kadar olabilir. Ben hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Taraftarımız bu arada yani ilk maçtan bu maça kadar deplasman demedi, iç saha demedi. Hepsinde üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Onlardan da Allah razı olsun. İnşallah dediğim gibi hem basketbolcu kardeşlerimiz hem futbolcu kardeşlerimiz daha nice başarılara imza atarlar. Biz de onlarla beraber seviniriz.
Başkanım bunu söylemem lazım. Bu hatırlattığı için. Bunu bugün öğrendim bu bilgiyi. O yüzden paylaşayım tüm herkesle. Profesyonel liglere çıktığı ilk yılında iki branşta da şampiyon olan tek takımız.
Şu ana kadar.
Evet.
Yani gerçekten ne desek az.
Allah bize bunu nasip etti.
Yani hem futbolcu hem basketbolcu kardeşlerimiz bu işin gerçek mimarı, onlara teşekkür ediyoruz.
Evet, yarın akşam bahsetmiştik, şampiyonluk kutlamaları şehirde olacak. Bunu da hatırlatalım. Evet Hanifi Başkanım, neler söyleyeceksiniz?
Ya başkanlarım ve milletvekilim Gaffar Başkan aslında her şeyi ifade ettiler. Sadece şunu söylemek istiyorum. Yani bugün şehrin bütün aktörleri burada. Büyükşehir Belediye Başkanımız burada, milletvekillerimiz burada, belediye başkanları olarak bizler buradayız. Sanayicilerimiz burada, hemşehrilerimiz burada. Birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuzda, yani hep beraber olduğumuzda aslında neler başarabileceğimizi de görmüş olduk. Allah izin verirse bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Ben Gaffar Başkanıma, yönetim kuruluna, emek veren herkese ve tabii ki taraftarlarımıza ve futbolcularımıza, teknik ekibimize hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet, bizler de size teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş şehri adına verdiğiniz emekler için. Sayın Savcım.
Sayın Savcımı tanıtmama gerek var mı?
Tabii tabii Sayın Savcım. Canlı yayındayız efendim Aksu TV ekranlarında.
Evet.
Siz de Trabzon'dan Kahramanmaraş'ımızı desteklemeye geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Ben öncelikle Kahramanmaraş Spor Kulübü Başkanımız Gaffar Akarca'ya, Belediye Başkanımız Fırat Görgel'e, tüm yöneticilerimize, tüm futbolcularımıza, hocalarımıza, herkese gönülden teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Gerçekten bu memleket bunu fazlasıyla hak etti. İnşallah daha nice başarılara erişmek nasip olur. Seneye öncelikle ikinci lig, ondan sonra da birinci lig diye kademeli olarak hızlı bir şekilde çıkarız. Bu memleket bunu hak etti. Depremden sonra depremin çocukları yıkılmadı. Depremin şehitlerinin kemikleri sızlamadı. Kelimeler kifayetsiz, gerçekten teşekkür ederim. Size de sezon boyunca yaptığınız yayınlardan dolayı teşekkür ediyorum. Sizlerin de ayağına sağlık. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Savcım. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Tribünlerde de şimdi yavaş yavaş taraftarlarımız çekildi. Yaklaşık 15.000 kişi inanılmaz bir kalabalıkla gerçekten Antalya Corendon Stadyumunda büyük bir atmosfer oluşturdular. O yüzden buraya kadar gelen tüm taraftarlarımıza da teşekkür ediyoruz. Hikmet Bey, canlı yayındayız efendim Aksu TV ekranlarında. Antalya'dayız, Corendon Stadyumunda. Bir nevi Süper Lig provası olabilir. Bir ay içerisinde iki kupa getirdik efendim. Biri basketbolda birincilik, şimdi de futbolda ikincilik.
Allah'a şükür. Yani basketbolda bu duyguyu yaşadık. Şimdi sıra futbola geldi ve futbolda da çok şükür gerekeni yaptık. Yani şehrimiz bu sene muhteşem bir sene geçiriyor futbolla ilgili ve basketbolla alakalı. Sporda özlerimiz başarıyı aldık Allah'a şükür. Yani daha ne diyebilirim ki? Yani bu şehrin halkı muhteşem. Yani bugün Antalya'yı doldurduk. Bütün meydanlarda, bütün sokaklarda Kahramanmaraş formalı hemşehrilerimiz vardı. Yani bu şehrin insanı çok özel. Ben bunu her fırsatta söylüyorum. Bu şehrin insanı her şeyin en güzelini hak ediyor. Ya Allah hepsinden razı olsun. Vallahi bunların hepsi yarın işine gidecek, gücüne gidecek, okuluna gidecek. Ama burada şehir takımlarını desteklemek için geldiler. Spor kimilerine göre angarya bir iş gibi geliyor. Öyle bir şey değil. Spor bu ülkede barışı getirir, kardeşliği getirir, kenetlenmeyi getirir. Hele ki bizim gibi şehirlerde, çok üzüntü yaşamış şehirlerde mutluluğu getirir. Şehir takımı olma bilincini getirir. Yani biz çok mutluyuz gerçekten bugün bu atmosferde bu kadar insanı görünce, kupayı kaldırınca. Allah nice kupalar nasip eylesin şehrimize. İnşallah daha üst liglere çıkmayı nasip eylesin.
Bir de bugün <clears throat> çok özel bir haber aldık. Profesyonel liglere ilk katıldığında iki branşta da şampiyon olan tek takımız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani muhteşem bir şey. Ya çok güzel organizasyon, çok güzel bir yönetim, çok güzel bir taraftar desteği, sponsorların desteği. Yani hepsi bir arada olunca hepsi oluyor. Allah'a şükür hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Biz bu ilkleri başarmayı Allah bize nasip etti. İnşallah bundan sonraki sürecimizde çok daha güzel, çok daha profesyonel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz Serdar abi. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Emeklerinize sağlık.
Evet sevgili izleyenler, saha içini görüyorsunuz. Hala şampiyonluk kutlamaları devam ediyor.
Öbür vekiller de varmış CHP falan da burada.
Şimdi hemen bakıyoruz. Burası gerçekten çok kalabalık. İrfan Bey'i gördüm. Deva Partisi Kahramanmaraş Milletvekilimiz. İrfan Bey'i de alalım. Sayın Vekilim, Sayın Vekilim. Canlı yayındayız efendim. Aksu TV ekranlarında canlı yayındayız.
Evet,
Bir ayda iki şampiyonluk, hem basketbol hem futbol, neler söylersiniz?
tabii ki Maraş'ın buna ihtiyacı vardı. Deprem nedeniyle halkımızın özellikle sosyal yönden, spor yönünden bir takım başarılara ihtiyacı vardı. Biz burada bütün Maraş'ı ABC Partisi fark etmez, belediye başkanları burada, milletvekilleri burada, iş adamları burada, halkımız burada destekledik ve gerçekten biz şu andaki rakip takımdan çok güçlüydük ve bunu aldık. İnşallah ikinci ligde daha büyük başarılara imza atacağız. Ben inanıyorum, Maraş Süper Lig'de oynamış bir şehir. Biz Artık Adana'yı ve bugünkü Antalya'yı gördükten sonra 17.500'lük stat istemiyoruz. Artık 25.000 böyle statlara ihtiyacımız var. Federasyondan ve bakanlıktan hemen bu hafta döndüğümüzde diğer vekillerle de görüşeceğim, diğer siyasilerle de biz artık bu başarıyla 25.000'lik stadı hak ediyoruz.
Evet, Kahramanmaraş İstiklalspor <clears throat> Sportif Direktörümüz Sayın Ergün Keleş burada. Efendim Aksu TV ekranlarında canlı yayındayız. Muhteşem bir coşku. Bir ayda ikinci şampiyonluk. İnanılmaz zor bir sezonu geride bıraktık.
Şükürler olsun.
En zor yoldan gittik ve en mutlu biziz şimdi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, sezon başı dedim ben şampiyon olduğumuzda konuşacağım. Allah'a şükür Mevlam bize bu şampiyonluğu nasip etti. Öncelikle bu şampiyonluğu 6 Şubat'ta depremde kaybettiğimiz şehitlerimize armağan ediyorum. Ve lig içinde çok eleştirildik, çok eleştirildik. Küfür yedik, sinemize çektik. Çöp dediler benim oyuncularıma, al bu çöplerini git dediler. Şimdi o çöpler şampiyon oldu. Ha, şu parantezi de açmam lazım. Öncelikle valimize, Fırat Başkanımıza ve kulüp başkanımız Gaffar Akarca Bey'e.
Kerem.
Bu şampiyonlukta en büyük pay Gaffar Başkan'ındır. Tabii ki futbolcularımız, hocamız inanılmaz şeyler kattı bize. Allah razı olsun. Ama başkanımız her kötü sonuçtan sonra televizyona çıktı, takımının arkasında durdu. Bu da bize birlik beraberliği getirdi. Bize çok salladılar. Çok küfür ettiler ama biz şampiyon olduk. Üzüldünüz mü? Çöpler şampiyon oldu. Üzüldünüz mü?
Evet, teşekkür ediyoruz.
Allah'a emanet olun.
Evet Kerem, Aksu TV ekranlarında canlı yayındayız. Arkadaşlar, Aksu TV ekranlarında canlı yayındayız şimdi. Neler söyleyeceksiniz İbrahim, senle başlayalım.
Abi vallahi ya çok mutluyuz. Çok söyleyeceğimiz bir şey yok yani. Taraftarlarımızın ayağına sağlık. Vallahi bugün sonuna kadar destek oldular bize. Bütün Maraş halkına hediye olsun bu kupamız. Çok teşekkür ediyoruz onlara.
Evet Kerem, ilk gol senden geldi.
Evet.
Bir nevi Süper Lig provası diyebilir miyiz? İnanılmaz bir tribün vardı, inanılmaz bir taraftar desteği vardı.
Evet, taraftarımıza vallahi gerçekten öyle.
En zor yoldan gittik.
Taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz. En önemlisi onları mahcup etmedik ya. Yani bu gurur bize yetiyor. Geri kalan hiçbir şeyin önemi yok. Zaten çok emindik maçı kazanacağımızdan. Hiçbir şüphemiz yoktu. Allah da izin verdi, kazandık. Gerçekten çok mutluyum. Golü attığım için de ayrıca çok mutluyum. Teşekkür ederim buradan herkese. <laughs>
Evet Tolunay, sen neler söylersin?
Yani
Aksu TV ekranlarında şu an Kahramanmaraş'ta sokaklar alev alev.
Evet.
Herkes sokaklarda, neler söyleyeceksin?
Ya bu duyguyu tarif etmek gerçekten çok zor. Özellikle şöyle bir atmosferde böyle bir şampiyonluk çok güzel oldu. Çok mutluyuz şu an. Yani diyecek çok kelime de yok. En önemlisi de yani burada bize deplasman değil de ev sahipliğini yaşattılar bize. Burada ev sahibi gibiydik. Taraftar armağan ediyoruz bu şampiyonluğu inşallah.
Evet Reşo, Aksu TV ekranlarında canlı yayındayız. Neler söyleyeceksin?
Ya ben Çok heyecanlıyım. Ya benim için en önemli şampiyonlardan şampiyonluk. Ya dilim dönmüyor. En önemlisi bu olacak. Ya daha yolumuz uzun. Ya çok mutluyuz. Ya herkesin ayağına, yüreğine sağlık. Herkes büyük fedakarlıklar yaptı. Sonunda kazanan biz olduk. Kupayı da kazanan biz olduk. İnşallah kupayla beraber Maraş'a dönmeyi istiyoruz. Şampiyon Maraşspor.
Canlı yayındayız. Gel gel gel. Aksu TV ekranlarında canlı yayındayız Sadık. Şu anda Kahramanmaraş'ta sokaklar büyük bir coşku var, büyük bir kutlama var. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle gerçekten taraftarımızın ayağına sağlık. Buraya binlerce kişi akın etti resmen. Onlar nasıl depremde birlik olduysalar, nasıl mücadele ettiyseler, nasıl bugünlere geldiyseler biz de aynı şekilde aynı ruhu sahaya verip, sahaya yansıtıp o şekilde şampiyonluğa koştuk. Gerçekten Maraş'a yakışır bir şampiyonluk hikayesi yazdığımızı düşünüyoruz. O yüzden çok mutluyuz. Söz verdiğimiz gibi kupayı aldık. Şimdi doyasıya kutlama zamanı. Gerçekten sonuna kadar hak edilmiş bir kupa. O yüzden en çok biz sevineceğiz.
Teşekkür ederiz dede. Neler söyleyeceksin?
Herkesi tebrik ediyorum. 6 Şubat'ta vefat eden depremzedelere armağan ediyoruz. Ailelerine armağan ediyoruz. Bir nebze onları mutlu ettiysek biz de tabii mutlu oluyoruz. Çok şükür kupayı Maraş'a getirdik. Çok emek verdik, hak ettik. Şükürler olsun Rabbim nasip etti. İnşallah Maraş'ta kutlamaları birlikte yapacağız.
Yarın akşam tekrar.
Bekleğimizi inşallah birlikte daha çok sevineceğiz. Buraya gelen taraftarlarımız gerçekten çok büyük emek sarf ettiler. O 10 saatlik yoldan geldi. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Zeynep'le de yapar mıyız?
Sen neler söyleyeceksin?
Ben de şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. Bu şampiyonluğumuzu 6 Şubat'ta vefat eden, depremde vefat eden arkadaşlara armağan ediyoruz. Şampiyon Maraşspor.
Ali Hocam neler söyleyeceksin?
Serdar'ım,
Hadi gelin bakalım. Büyük çileler.
evet, büyük çileler, büyük, büyük zorluklar çektik. Sen hep bizle birlikteydin. 6 Şubat'ta, 6 Şubat'tan önce Bal Ligi'ndeyken. Bizim kardeşlerimiz, canlarımız vefat etti. Hakan Doğan, Saruhan Bolat, Burhanettin Sever, Kadir Dişbulak, Saruhan Bolat. Bunları Taner Kahraman, biz bunları bizim armamız büyüdükçe, şampiyonluğumuz büyüdükçe bizim andığımız isimler çok daha güzel, çok ve anlamlı oldu. Çok şükürler olsun ki Rabbim bizi utandırmadı. Emeklerimizi zayi etmedi. Kahramanmaraş halkına armağan olsun. Hepimize hayırlı olsun inşallah. Çok teşekkür ederim.
Evet, sen neler söyleyeceksin?
Herkes çok mutlu oldu. Çok güzeldi. Çok eğlendik.
Şampiyon Kahramanmaraş der misin?
Şampiyon Kahramanmaraş.
Evet, Aksu TV ekranlarında sevgili izleyenler, Antalya'da Corendon Stadyumundayız. Artık stadyumda sulama sistemleri de açıldı. Bu coşku Kahramanmaraş'ta devam ediyor. Şimdi oyuncularımız, kafilemiz konaklayacakları otele gidecekler. Ve yarın da saat 1.30'da hava yoluyla Kahramanmaraş'a geleceğiz. Kulüp Başkanımız Sayın Ahmet Gaffar Akarca da ifade etti. Yarın akşam şampiyonluk kutlamaları var. Öğleden sonra şampiyonluk kupası ve oyuncularımız madalyalarıyla beraber Kahramanmaraş'ta olacak. Aksu TV ailesi olarak sizlere Antalya'dan bu anı, bu coşkuyu dakika dakika göstermeye çalıştık. Yayında ve yapımda emeği geçen çok fazla arkadaşım var. Herkese mutlu akşamlar diliyoruz efendim. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.